Hoş geldiniz diyelim. Öncelikle e, bugün endeksimize baktığımız zaman e, bakın e, şimdi Merit'te biraz hareketlilikler var ama açıkçası şöyle bir yükseliş hissesi e, seriye bağlayacak bir hisse şu an yok ama e, bu demek değildir ki e, hisse alımları olacak mı olmayacak mı? Tam tersi, bakın buralardan alabileceğiniz hisseler sizlere önümüzdeki günlerde, ilerleyen dönemlerde, borsanın yükseldiği dönemler içerisinde ben Kasım ayında faizin de açıkçası e, düşmesini bekliyorum. Ufak bir faiz düşmesinde de inşallah borsamız yükselecek. Sayın Hocam hoş geldin. Yasin Aslan bayrak demiş. Bayrak bugün tavan. Bayrak otuzlara gidecek kadar gider. Bakın şöyle söyleyeyim sizlere. Verdiğimiz hisseler hedeflerine e, hala e, devam. Bayrak, bayrakı soruyorlar sürekli. Bayrak tavan doğru. E, bayrak e, satış yerleri geldiğinde WhatsApp grubumuzda vereceğiz. E, daha birçok şöyle baktığımız zaman hisselerin aslında tam seviyelerinin, alım seviyelerinde olmasına rağmen yükselme trendine girecek birçok hisseler görebiliriz. Bunları canlı yayınlarımızda vereceğiz. Rasim Varıcı selamlar. Fulya Dönmez de e, grafik e, analizi yapmış. Demiş ki bayrak on beşi görmeden otuza gitmez bence hocam demiş. otuza gitsin de on beşi görsün gitsin, on altıyı görsün gitsin. E, Şerefe Yıldız selam demiş. Ülker ve Petun demiş. Ülker inşallah e, alım seviyelerinde şöyle bilançosunun iyi gelmemesi tabii ki e, tesiri oldu ama ben Ülker gibi bir hissenin her zaman için buralardan toplanması kanaatindeyim. O yüzden e, Rasim Varıcı arkadaşlarla seni dinliyoruz. Faruk Recep seni seviyoruz hocam demiş. Çamoluk, Giresun Çamoluk'a selamlar arkadaşlar. Hocam endeks bankalar yükseltiyor, benim hisseler kırmızı demiş. Ben Kasım ayında açıkçası faizde düşüşler bekliyorum. Faiz bir düşmeye başlasın, herkesin panik panik durumunda mevduatlardan çıkışları olacaktır. Ama tabii ki şimdi mevduata takılanlar altı ay, on iki ay, altı ay, üç ay vade, vadenin mevduat vadeleri üç ay, altı ay, on iki ay olur. Yani altı aylık, on iki aylık vadede olanlar zaten borsa düştü müydü yine çıkamazlar. Bankalar bunları zaten aldı, mevduatları aldı. Yani düşse de onlar zaten girmez ama illaki ve illaki e, faizin ufak da bir düşüşü borsamıza en güzel şekilde yansıyacaktır. Dinamik ısı ne olur hocam sizce demiş. Bence dinamik ısı daha önceki videomda da söylemiştim. E, videolarımda da söylemiştim. Beğenilere de basalım arkadaşlar. Bakın şu an e, elli altmış kişi var canlı yayınımızda. Hemen bir beğenilere bassınlar. Beğenilere vurutuyoruz. Dinamik ısı e, buralardan satılır artık. Çünkü Şubat ayı seviyelerine geldi. yirmi beşlere, yirmi dörtlere geldi.
Net Holding kırk altı kırk yedilerde bence Net Holding, bak Merit gidiyor. Merit tekrardan iki yüz, iki yüz elliler, iki yüzlerde, ellilere, iki yüz ellilere, üç yüzlere varacak. Bu yüzden arkadaşlar Net Holding'in de ben elli, elli küsürlerde, yani satış yerlerini, Net Holding'in satış yerlerini e, WhatsApp grubunda vereceğim. WhatsApp grubum sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. Erdemir Delik Çolamayan Konstrüksiyon Manavgat'a selamlar. Erdemir Doğrama. Veli Çelik hocam selamlar, hoş geldiniz. Yine bugün canlı yayınımızdayız. Ve sizlere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Penta'dan bir yorum yapar mısın demiş. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Penta iki senedir, hatta üç senedir hemen hemen yataylarda. Ben daha zamanı gelmedi. Zamanı gelsin, ben zaten Penta'nın alım seviyeleri olduğunu WhatsApp grubunda vereceğim. Ama bu bekleyişlerin sonunda Penta'da illaki durduğu gibi yükselecek ama Penta'dan bir bedelli bedelsiz olabilir. O yüzden beklemedeyiz. Murat demiş ki aleykümselam, yüzlere gelir mi demiş. Miatek gelir. Miatek neden gelmesin? Ferhat Atay tamam. Ferhat Çavuş'um. Rönesans hissesi hakkında düşünceniz nedir demiş. Rönesans G O şu an için ben e, alım seviyesinde görmüyorum. Beğenilere bir basalım arkadaşlar. Herkes lütfen şöyle bir beğenilere bassınlar. Bakın beğenileri unutmayın. E, şu an yetmiş seksen kişi olmasına rağmen beğeniler bir türlü gelmiyor. Beğenilere bir basalım. Herkes şu an bir beğenilere bir bassın. Hisselerimizi WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. WhatsApp grubum sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Sayın hocam aynen zararda bekletiyorlar. Gitmeye başlar satarız. Aynen ama mevduata da girsen bek-, bekleriz. Yani borsanın e, gidişatını borsayı bilenler korkmaması lazım. Neden? Çünkü hani mevduatta beklediğinin e, üç dört günde kazanabileceğin bir seviyelerdeyiz borsada. O mevduatta altı ay beklersin. Belli bir miktar alırsın. Borsa çıkmaz çıkmaz çıkmaya bir başlar. üç günde o mevduattan aldığın parayı alırsın. Borsanın zaten güzelliği orada arkadaşlar. Beğenilere basalım arkadaşlar. Emekli borsacı. Emekli borsacı demiş ki Kozmo lotu az dört milyon iş yatırım yüzde kırk biri topladı, artık götürebilir. Dün bilanço güzel olunca tavan oldu. dört milyon lota göre yüz on altı lira fiyat ucuz bence demiş. Kozmo için milyon lottan fazla takas altı iş yatırımda var demiş. Kozmo için emekli borsacı. E, emekli borsacı kardeşim Kozmo yüz on altılardan tabii ki diplerde ama e, dört milyon lotu veyahut da iş yatırımı topladı. Bunlar e, göz önüne alınmaz. Çünkü e, lotu az dört milyon da olsa gitmeyen hisseler var. İlla ki e, gidecek diye bir durum yok Kozmo içinde ama yüz on altılar Kozmo için alınıp beklenebilecek orta vade bir hisse olarak Kozmo'yu görebiliriz değerli kardeşlerim.
Durdo dursun daha. Durdo'nun e, bedelsizi yakında. Bu yüzden bedelsizine kadar bekleyelim. Durdo e, daha önce de böyle yaptı. on dokuzlar, yirmiler, on dokuzlardan tekrar on üçlere e, gördü. Tekrar yükseliş. Tabii iniş çıkışlar bunlar tahtacının ne kadar e, oynak olduğunu gösteriyor Durdo'da ama ben otuzlara kadar götüreceği kanaatindeyim tahtacının Durdo'yu. Bu yüzden Durdo'yu kesinlikle satmayın. Onur demiş ki yaprak bini geçer mi demiş. Geçer. Sıkıntı yok. E, yaprakın gitmesi için, hiçbir, gitmemesi için hiçbir neden yok. Lotu az. Süt ve süt ürünlerine de zamlar yaklaştığını düşünecek olursak e, ben açıkça şunu söyleyeyim. E, yaprak binleri görür. Ama beklemesini bilene. Şenol Saka bilgilendirme için teşekkür ederiz demiş. Ben teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. WhatsApp grubumuzu herkesi bekliyorum. WhatsApp grubum sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir arkadaşlar. Bütün videolarımızın açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. WhatsApp'tan yazarsanız hem elinizde portföye bakarız hem de hafta içerisinde verdiğimiz hisselerden İnşallah sizler de faydalanabilirsiniz. Herkes beğenilere basıp kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Beğeniler gelsin arkadaşlar. Canlı yayınlarımız devam edecek. Azerbaycan'a da selamlar olsun. Şu an yüz kişi var canlı yayınımızda ama beğenilere basalım. Ses gürültü için de kusura bakmayın arkadaşlar. Tabii biz e, sizlere elimizden geldiği müddetçe her gün canlı yayınlar yaptığımız için e, her ortamda canlı yayınlar yapmayı kendimize ilke edindik. E, her ortamda, borsanın düştüğü çıktığı her durumda sizlere e, canlı yayın yapmayı kendimize ilke edindiğimiz için bazen gürültülü ortamlarda da e, canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Bu yüzden kusura bakmayın. Ee, Osman Karakurt seni seviyoruz abi demiş. Bobet ne olur? Bu seviyeden alınır mı? Bence alınır. yirmilerden. Bobet e, çimento hisseleri içerisinde Boğaziçi Beton yirmilerden alınır. Osman Karakurt. Teşekkür ederim. Hocam endeks direnç üstüne attı, devamı gelir inşallah. Bekliyoruz işte yani. Hocam kentte bayağı zararım hala düşer mi demiş. Hedef nedir demiş. Hedefimiz e, aynen devam ediyor. Osman Karakurt teşekkür ederim. Herkesi beğenilere bassınlar. Bu canlı yayınımız fazla uzun tutmuyorum. Yine on dakikalık bir canlı yayınım arkadaşlar. Bu yüzden e, endekse de baktığımız zaman zaten yataylarda öyle kendini e, ralliye başlatacak bir hisse şu an olmuyor ama olanlar da WhatsApp grubundan vereceğim arkadaşlar. WhatsApp numaram sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Herkes de bir beğenilere bassınlar. Şunu da kesinlikle söyleyelim. Kanalımızda S P K'nın uyarısını kesinlikle söyleyelim. Kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz değerli kardeşlerim.
Beğenilere basalım. yüz yirmi kişi. Hemen bir beğenilere bassın şu yüz yirmi kişi. Es geçmeyelim. Peki arkadaşlar. Bu on dakikalık canlı yayınımızdan sonra, sonuna geldik. WhatsApp grubu herkesi bekliyorum. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Beğenilere basıp yeni gelen arkadaşlarımız da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar değerli arkadaşlar. Bu canlı yayınımızın da on dakikalık canlı yayınımızın da sonuna geldik. İnşallah yarınki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Çim beton tabii ki yükselecek. Verdiğimiz hedeflere gelecek. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.